Selamünaleyküm arkadaşlar. Güneşin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere arkadaşım böyle bir yelek yapmış koton bir ipten. O kadar güzel durmuş ki kalıp gibi şöyle yırtmaçları da olan, sizlere fikir olsun amaçlı ben de dedim arkadaşlarıma göstereyim diye şu şekilde. Gerçekten çok güzel bir e, model. Model zaten bu modelleri seviyorum ben. Çok güzel. Ben de dedim e, çekip atayım. Arkadaşlarım görsün istedim. Arkadaşlar iki, dört, beş ve bir de yarım gülü var. beş buçuk model arka önünde. Beşer buçuk model önlerde. iki, dört, altı, sekiz, dokuz modelde arkadaş, arkadaşlar. Yanlarda yarım model ikişer tane. dokuz model arkada, yani yarımları bir bütün olarak saydım. Arkanın iki yanında da yarım gülü vardı. Çünkü şu şekilde yarım yaparsanız burayı tamamlamış bakın. Model bütün model gibi olmuş. Şu şekilde. Arkadaşım örmüştü. Ben de gördüm dedim, e, bitirdikten sonra çekip ben de arkadaşlarıma atayım. Sizlere gösterme amaçlı arkadaşlar, fikir olsun amaçlı atıyorum. Hani gerçekten güzel bir model. Şu şekilde yakalarını falan göstereyim sizlere. Biraz büyükçe de bir model. Yani büyükçe bir yelek olmuş. Şu şekilde de yakasını yapmış. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere fikir olsun amaçlı şöyle koton bir ipten, kalın ipten örülmüş bir yelek. Bunu ince ipten de yapabilirsiniz. İşte e, klasiklerden de yapabilirsiniz. İki model üzerinden on dört ve on dördün katları, ters yüzü de şu şekilde. Şöyle haroşa e, bir lastik modeli tercih edilmiş. Gerçekten güzel gördüğüm için ben de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle iki model üzerinden ben sizlere şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, videolarımızı paylaşıp uzun süre izlemeyi unutmayınız. Örgü güneşine de bakmayı unutmayınız lütfen. Şimdi şöyle ilmeklerimi attım. Arkadaşlar tabii ki bu modeli ya çift başlama tekniğiyle örgü güneşine spor yelek modelinde paylaştım ya da çift şiş üzerine başlayacaksınız. Ee, normal şişe başlamayın. Hani bir şişe başlamayın. Ben iki şişe başladım. üç sırada ördüm şöyle. İki şişin üzerine ilmeklerimi attım. Bir tanesini çıkardım. Örmeye başladım. Öyle yapacaksınız. Çünkü kıvrılma olur. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alarak bir ters. Bunlar benim kenar ilmeklerim. İpimi arkaya attım, bir düz. Modelimize geçtik arkadaşlar. Hemen bir doladım. Bu düz ilmeğimiz nereden derseniz bakın ortada bir tane düzümüz var o. Arkadaşlar.
Şimdi bir düz, hemen bir doladım. Şu şekilde. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her modelimizde altı adet ajur var. Şu şekilde. beş adet ters örgü ördüm. üç tanesini bir şu şekilde kestim. bir, iki, üç, dört, beş adet ters örgü ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Burada bir modelimiz bitmiş oluyor. Şimdi ikinci modelimize geçiyoruz. Hemen doladım. Arkadaşlar düzümüz var burada, doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet ters örgü ördüm. Bu aralar haroşa arkadaşlar. Yine üç tane ilmeğimi şu şekilde kestim. bir, iki, üç, dört, beş adet ters ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Ve iki adet kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimiz ters yüzünden hepsi ters örgü olarak gidecek. Yapımı da çok kolay. Yeni yapacak olan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Sizlere gösterme amaçlı yapıyorum. Şu şekilde bütün ilmeklerimiz ters örgü. Her, her sırasında hiçbir işlem yok. Çok da ilmek yemeyen bir model arkadaşlar. İnce iplerle de çok güzel olur. Şu şekilde büyük de bir yelek yapmış arkadaşımız. Dedim ben de paylaşayım, benim arkadaşlarıma da fikir olsun. Çok güzel anne yeleği, gelin yeleği olur arkadaşlar. Şu şekilde ters örgü olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Her sırası bu şekilde gidecek. Modelimiz kıvrılmaya başladı bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir ters ördüm. Bunlar benim kenar ilmeklerim. İpimi arkaya attım. Bir. Daha önce almış olduğum ilmeğimle iki düz. Hemen bir doladım. İpimi öne aldım. Bir, iki, üç, dört ters. Yine şu şekilde üç adet ilmeğimizi tam orta yerden kesiyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört adet ters örgü ördüm. Yani haroşa arkadaşlar. Bir doladım. Daha önce almış olduğum bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir daha doladım. İpimi öne aldım. İkinci modelimizdeyiz.
bir, iki, üç, dört. Şöyle üç ilmeğimizi önden üçünü bir kestim. bir, iki, üç, dört. Bir doladım. bir, iki düz. Kenardaki iki ilmeğimi de örüp sıramı tamamlamış oldum. Şu şekilde. Modelimizin ters yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimiz ters örgü arkadaşlar. Her seferi böyle. Biraz hızlı öreyim burayı. Burada çünkü yapacak hiçbir şey yok. Size her yüzünü gösterme amaçlı atlamadım. Bazen de atlayabiliriz de. Çünkü ters yüzünde örülecek hiçbir şey yok. Modelimizin ters yüzü, e, modelimiz haroşa olduğu için arkadaşlar ters yüzünde de bütün ilmeklerimiz ters örgü olarak gidecek. Modelimizin iyi yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alarak bir ters. İpimi arkaya attım. Aldığımız ilmeğimiz, ilmeklerimiz iyi yüzünde düz olacak. bir, iki, üç düz, bir doladım. Şu şekilde bir, iki, üç ters. Yine üç ilmeğimizi şu şekilde kestim. bir, iki, üç tane ters. Şu şekilde bakın, çift şişe başlarsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle doladım. bir, iki, üç, dört, beş adet daha önce almış olduğum ilmeklerimi düz olarak örüp bir daha doladım. bir, iki, üç ters. Yine şu şekilde üçünü bir kestim. Eteği lastik istemeyen modellerden. bir, iki, üç ters, bir doladım. bir, iki, üç düz. Kenar ilmeklerimi de örüp sıramı tamamladım. Arkadaşlar ters yüzünü ters örgü olarak öreyim, görüşelim isterseniz. İyi yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alarak bir ters. İpimi arkaya attım. bir, iki, üç, dört adet düz ördüm. Bir doladım. Yine iki adet ters, üç ilmeğimi şu şekilde kestim. Yine iki adet haroşa ördüm. Bir doladım. Daha önce dolamış olduğum ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adet düz ördüm. Bir doladım. Yine iki adet ters, üç adet ilmeğimi şu şekilde topladım.
iki adet ters, bir doladım. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Kenar ilmeklerimi de örüp sıramı tamamladım. Ters yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Ters yüzünde. Zaten modelimiz kendini götüren bir model arkadaşlar. İlmek bitene kadar keseceğiz. altı adet e, ajur yapacağız. Tabii ki bunu az yapmak isterseniz, hani dört ajur yapayım, beş ajur yapayım derseniz e, aşağıda ilk sırasında beş adet değil de mesela dört adet e, ters örgü örüp üç keseceksiniz. O zaman da ilmek sayınız azalır. E, nasıl olur? on iki ve on ikinin katları olarak ayarlayabilirsiniz modelinizi. Her kurulum on, on iki ve on ikinin katları olur. Şimdi on dört ve on dördün katları. Şu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Daha önce almış olduğum ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş. beş adet ilmeğimi al, ördüm düz olarak. Bir daha doladım. Bir ters. üç adet ilmeğimi şu şekilde üçünü bir ördüm. Yine bir ters arkadaşlar. Beşinci e, ajurumuzu yapmış olduk. Bir doladım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. Bir ters. Şu şekilde üçlü bir kesim yaptım. Burada bir ters ördüm, bir doladım. İpim arkaya atarak bir, iki, üç, dört, beş. Yine kenar ilmeklerimi de örüp sıramı tamamladım. Ters yüzündeyiz. Ters yüzünde her seferinde ters örgü öreceğiz. Ee, arkadaşlar bağlamalı lastik modeli de yapabilirsiniz. Bu modele yıldız tekniği de çok güzel olur. Ee, normal lastik modeli de olur. Ee, haroşa yapacaksanız çektirmemeye dikkat edin arkadaşlar. Haroşada biraz hani çekme olur. Arada bir baktınız ki öyle bir şey hissettiğiniz an hemen gelip şuradan geri döneceksiniz. Bir kere daha öreceksiniz e, biye kısmını. Ondan sonra geri dönüp modelinizi öreceksiniz. on sırada, beş altı sırada hani çekmenin durumuna göre arada bir geri döneceksiniz. Haroşa yaptığınız zaman bu biraz sıkıntı oluyor bu tür modellerde. Şu şekilde.
Bu sıra modelimizin son sırası arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım, bir ters. İpimi arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet düz ördüm. Bir doladım. Şöyle üç ilmeğimi beraber kestim. Bir daha doladım. bir. Bu sıra son sıramız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen bir doladım. Bu sıra modelimizin son sırası. Şöyle üçlü bir kesim yaptım. Yine bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet düz örüp kenar ilmeklerimi de örüp sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Bu sıra modelimizin son sırası arkadaşlar. Ters yüzünden son sırası. Şimdi ikinci sırada birinci sırada yaptığımızı hani iyi yüzünde tekrar edeceğiz ve bitireceğiz. İkinci modelin birinci sırasını yapacağız. Gerçekten yapımı çok kolay. Çok e, ip yemeyen arkadaşlar. Çünkü ilmek sayısı az olacak. Çok kolay ilerleyen, hızlı ilerleyen bir model. Şu şekilde ters yüzünü ördüm arkadaşlar. Şimdi bir modelimiz burada bitti. altı adet ajurumuz var. Şu şekilde. Şimdi ikinci modelimin birinci sırasındayım ve son sıramdayım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Bir düz ördüm. Hemen burada öyle yapmıştık. Bir düz ördük. Bir doladım. Hemen ipimi öne alarak bir. Bakın bir düz ördüm. Bir doladım. iki, üç, dört, beş adet haroşa örgü ördüm. Şöyle bakın en son aldığım ilmeğimle şu kesim ilmeğim hep ortada kesilecek onunla. Şöyle üçünü bir kestim. Yine ipim önde bir, iki, üç, dört, beş adet ters ördüm. Bakın buradaki bir tane düz örmüştük. Hemen o ilmeğimizin yanına geldik. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İkinci modelime geçmiş oldum. Şu şekilde. Bir dolayıp bir, iki, üç, dört, beş adet ters örgü ördüm. Yani bunlar haroşa arkadaşlar. Hangi yüzden giderseniz ters örgü öreceksiniz. Şöyle üç tanesini beraber kestim. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. Bir dolayıp bir düz ördüm. Modelimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Altı ajurumuzun birincisini yaptık. İkinci modelimizdeyiz. Gerçekten güzel bir model. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.